Öncelikle nereden başlayalım? Oturarak emzir, emzirecek zaten anneler ama bizim burada...
Şimdi isterseniz e, ilk emzirmeyi dedik ki hemen başlatılması lazım.
Tamam, ilk emzirmeyi.
Sezaryenlerde biraz sıkıntı oluyor.
Evet.
Sezaryenleri ben öncelikle söylemek istiyorum. Sezaryen doğum sonrası.
Tabii. Tabii.
Anne odaya geldikten sonra bir operasyon geçiriyor. Bir sürü dikişleri var, ağrısı var, anestezinin etkisi var.
Evet.
Bu tabii bebeğe de e, anestezi olumsuz etki yaratabiliyor. Bebek de çok aktif emmek istemeyebiliyor. E, hemen e, anne e, hafif yan e, yatar pozisyon, yan, yan, yan pozisyon diyoruz.
Evet.
Yan yatacak şekilde anneyi pozisyonlandırıyoruz. Bebeği de annenin şu şekilde yanına koyuyoruz.
Evet.
İkisini de arkasını yastıkla destekleyip annenin şu eli başının altında kalacak şekilde bebek de şöyle diğer eliyle kontrol edecek.
Ha. Evet.
Göğsüne yaklaştırıyoruz ve ilk emzirme işlemimizi bu şekilde annenin odasında başlatıyoruz.
Bu şekilde yapıyorsunuz. Ha. Evet.
Sonra e, anne biraz daha toparladı ya da normal doğum, normal e, klasik bizim hep bildiğimiz beşik pozisyon dediğimiz bizim pozisyonumuz.
Hı hı.
Bebeğimizi kucağımıza aldık. Bebeğimizin başı dirseğimize gelecek. Bebek tamamen bize dönük, düz bir hat şeklinde olacak.
Evet.
Poposundan şöyle kavruyoruz. Şu elini alttan çıkarıyoruz. Şöyle alt taraftan çıkarıyoruz.
Evet.
Bebeğimizi göğsümüze yaklaştırıyoruz. Bebeğimiz bize dönük. Meme ucunu hafifçe ağzına değdirdiğinizde o zaten ağzını açar. Ağzını açtığı anı yakalayıp memeyi bebeğin ağzına yerleştirmek, gömmek e, ve bebeğin emmesini, emme sürecini başlatmak lazım.
Evet.
O esnada nasıl emecek? Yani doğru em, e, emdiğini nasıl anlayacağız?
Evet.
Ben onu da izninizle söylemek istiyorum.
Evet.
E, bebeğin alt dudağı dışa dönük olacak emerken. Alt dudak dışa dönük.
Evet.
O kahverengi kısmın büyük bir bölümünü bebek ağzına almış olmalı. Özellikle alttan çok az bir kısmı görünüyor olmalı. Bebeğin ağzı tam açık, yanaklar hafif dolgun, ritmik ve senkronize yavaş yavaş emerler.
Evet.
Şapırtı duymazsınız.
Hmm.
Şapırtı duyarsanız ki anlayın ki doğru emmiyor, yanlış emmiyor.
Şey derler zaten, şıpırtı duyuyorsanız gaz, hava yutuyor, gaz olacak o sonra, doğru mu?
Emmiyor, meme ucunu emiyor. O da ne yapıyor? Meme başlarını yara yapıyor.
Ha.
Sonrasında emzirme süreci ciddi anlamda kesintiye uğruyor. Başlarda bir miktar ağrınız olabilir.
Ha.
Ama o ağrınız devam ediyorsa eğer anlayın ki tekniğinizde bir problem var.
Ay ben bunu bir kez daha yinelemenizi istiyorum. Bu çok çok önemli.
Evet.
Bakın tam tersi biz hanımlar da deriz ki aa şapur şupur emiyor ne güzel.
Hayır.
<laughs> Aslında böyle bir şey yok.
<laughs> Değil, değil. Evet, evet.
Öyle bir ses çıkmayacak. Bir kez daha bunun altını çizerek söyleyin.
Evet. Şimdi bebeğimizi kucağımıza aldık, yaklaştırdık.
Evet.
Göğüs ucumuzu bebeğin ağzına değdirdik. O bir şekilde, evet, bebek o şekilde yakaladı, yakalattık.
Evet, dudak, bebeğin alt dudağı dışa dönük oluyor.
Bebeğin alt dudağı dışa dönük.
Evet.
E, ağzını zaten kocaman açık bir şekilde kavrayacak. Yanaklar dolgun e, ve e, ritmik senkronize bir emiş.
Evet.
Böyle şapır şapır sesler değil de hatta ağzının şu kenarından da minik minik böyle sütleri görürsünüz emdiğinde.
Değil, değil, anladım. Ay evet, evet anladım.
Evet.
Hı hı.
Bu arada uyuyacaktır göğsümüzde. Ne yapıyoruz Şebnem Hanım? Çenesinin altını hafif uyarlar. Çene kasları çok gelişmiş olmadığı için özellikle prematüreler uyurlar.
Ha, çene altına. Evet.
Ha, tabii tabii.
Yoruluyorlar haklı olarak. Şöyle hafifçe dokunuşlarla hani ona uyarı vereceğiz.
Uyandıracağız. O zaman gözümüz hep bebeğimizde olacak, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Gözümüzü ayırmayacağız ve o uyumaya başladığı zaman işte az önce arayan anneler, Facebook'tan mesaj yazan anneler bunu başlangıçta yapmaları gerekiyor ama bundan sonra da geç değil.
Evet.
Birinin üç gün olmuştu. Bu saatten sonra da başlayabilirler çene altından uyandırmaya.
Etkin emmesini sağlayacağız. Yani buradaki temel kural etkin emmesini sağlayacağız.
Evet.
O kahverengi kısmın büyük bir kısmını bebek ağzıyla kavramış olmalı.
Peki kaç dakika?
Alttan çok az bir kısmı görünecek. E, bebek e, on dakika ile yirmi dakika arasında etkin emerse doyar.
on dakika ile yirmi dakika.
Evet, yirmi dakikada rahat etkin bir meme için konuşuyoruz.
Bir, bir meme için mi konuşuyoruz? Da- daha sonra diğerini alacağız.
Zaten hayır, doğru olan zaten tek meme.
Almayacağız mı? Ha, öyle mi?
Her beslemede başlarda ilk günlerde süt miktarı az olduğu için çift meme emzirebilirler.
Evet.
Ama sonrasındaki e, ritmimiz şu şekilde: tek meme vereceğiz. Niye tek meme?
Tek meme. Evet.
E, memeden önce ön süt dediğimiz sulu süt, bu da bebeğin vücudunun su ihtiyacını giderir.
Evet.
Sonra da son süt, bu da yağlıdır, doygunluk sağlar ve kilo aldırır. O yüzden yirmi dakika tek göğsü boşaltacağız.
on ila yirmi dakika arası dediniz değil mi?
Evet, on ila yirmi dakika arasında memeyi boşaltacağız tamamen.
on ila yirmi dakika arasında. Sonra bebeğimizi gazını çıkaracağız. Onu daha sonra göstereceğiz.
Evet, evet.
Ondan sonra ne kadar sonra bir dahaki emzirme?
Anne e, ilk günler için on on iki kez emzirsin diyoruz. Günde orta, ortalama iki saatte bir emzirsin ve bebek talep ettikçe, ya iki saati beklemesin, talep ediyor bu arada.
on on iki kez. Tamam.
Sık emzirsin ama sonrasında bebek büyüdükçe, kilo aldıkça beslenme aralarını açıyoruz. üç saat, daha sonraki dönemler dört saate kadar çıkıyoruz.
Hmm. Var mı başka ekleyeceğiniz teknikler?
Tekniklerimizden e, bir iki tane daha hemen teknik göstereceğim çok hızlı.
Olur, olur. Tabii tabii.
Bu düz beşik pozisyonumuzdu.
Tamam.
Ters beşik pozisyonumuz bu şekilde. Emme problemi, emme güçlüğü çeken bebeklerimiz böyle besliyoruz onları da. Göğsümüzü şu elimizle destekliyoruz.
Ha, göğsü desteklemek için.
Evet, göğsümüzü destekliyor.
Çünkü emmekte zorluk çekiyor.
Rahat yakalayamıyor, kavrayamıyor.
Evet.
Küçük bebeklerde bu tekniğimizi kullanıyoruz.
Bu ters beşik mi dediniz buna?
Evet, çapraz beşik pozisyonumuz.
Hmm, tamam.
Bir de çanta pozisyonumuz var. İkizlerde yine bunu çok kullanıyoruz.
Ay, evet.
Prematüre bebeklerde <laughs> kullanıyoruz. Onu da şu şekilde bebeğimizi şöyle kavruyoruz ve göğsümüzü yakalatıyoruz. İki tane bebek.
Diğeriyle de ay inanamıyorum ya, bakar mısın şu annelik ne yüce bir iş yani, inanılır gibi değil.
<laughs> Evet, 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 evet. Gerçekten öyle. Gerçekten çok da yorucu.
Bunlar e, tekniklerimizdi. Yine e, sorularınız olursa sevgili seyircilerimiz emzirme ile ilgili seve seve cevaplayacağız sorularımızı, merak etmeyin. E, şimdilik emzirme tekniklerini bitiriyoruz. E, biraz da ek gıdadan bahsedelim istiyoruz. Ne zaman ek gıdaya geçiyor annelerimiz, neler veriyor yavrularına? Bakalım onları öğrenelim. Dönüşte bir de uzmanlarımıza soracağız aynı soruları.